Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Berk Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben inşaat mühendisiyim.
Evet.
Birkaç yıldır yurt dışında Suudi Arabistan'da çalışıyordum.
Hmm.
altı altı aydır da İstanbul'da çalışıyorum.
Tamam, artık döndünüz temelli.
Döndüm artık temelli. Yani yeter.
Yeter dediniz.
<laughs> Fazla geldi.
Nasıldı Suudi Arabistan tecrübeniz?
Güzel, benim için keyifliydi yani iş anlamında ama sıcaktı.
Hı hı. Sıc- e, normal e, iklimle ilgili.
Aynen.
E, iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında genelde sporla ilgileniyorum. Yani yüzmeye çalışıyordum uzun bir süre ama bu pandemidir, işte Arabistan macerası biraz onu sekteye uğrattı.
Evet. Arabistan'da niye yüzersiniz Arabistan'da?
Çok yoğun iş temposu.
Ha, çalışmaktan anladım.
<laughs> Ona gidemedim.
Doğru.
Şu an spor takip ediyorum. Formula bir, futbol, basketbol.
Ya ne kadar güzel.
Çok ilgiliyim o konularda.
Harika.
O şekilde. Geri kalan zamanda da klasik gezme tozma.
Tamam peki. Klasik gezme tozma. Peki e, kelimelerle aranız nasıl?
<laughs> İyidir, fena değildir.
Fena değil.
Sayılarla daha iyidir ama
Sayılarla daha iyidir ama bununla tabii bakacağız.
bakacağız. Bir de Burak Bey biraz şov yaptı.
Burak Bey sarstı, evet. Sarstı. Siz son yarışmacı olarak strateji falan bir şeyler diyordunuz.
Evet. Gitti.
Aynen. Siz hesaplamışsınızdır yüzdenizi diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Başlayalım mı ufak ufak?
Tabii ki.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir spor müsabakasında sonucu değiştirmek için maddi bir çıkar karşılığı yapılan anlaşma.
Şike.
Şike doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Hadi bakalım. Genellikle siyah renkte olan, dünya mutfaklarında gurme lezzetleri taçlandıran bir mantar türü.
Trüf.
Ta kendisi trüf doğru cevap.
Trüf.
Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tıptan geliyor. Buyursunlar. Zaman zaman nefes alma zorluğuna neden olan bir akciğer hastalığı. En basiti aklınıza gelen.
Astım.
Evet, astım doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Bilimsel, bilimsel araştırmalarda kullanılan deney hayvanı değil.
Denek. Denek değil mi? Kobay.
Kobay doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Bakalım alabileceğiz mi? Herhangi bir araçla toprağı açmak, oymak.
Kazmak.
Kazmak doğru cevap. Yine altı harfli Fransızca kökenli, kısmen gastronomiden, ya açken soru yazdırmayın bu editöre rica ediyorum. Gelsin soru. Gastronomi dünyasında ince uzun şerit biçiminde kesilmiş anlamına gelen sözcük.
Julian.
Julien doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Fransızca kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Buyursunlar. Geviş getirenlerden zarif vücutları geyiğe benzeyen hızlı koşan boynuzlu bir hayvan.
Geyiğe benzeyen.
Serengeti'de büyük göçü yapan ağırlıklı sayıdaki antilop doğru cevap.
Antilop.
Yarışmanın tam ortasındayız Berk Bey. üç bin yedi yüz puanımız var. üç dakika yedi saniyede süremiz var.
Güzel şimdilik.
Gayet iyi durumdayız. yedi harf alabilirsiniz ihtiyacınız olursa.
Tamam.
İnşallah olmaz.
İnşallah.
Efendim yedi harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime soracağız. Yine tek kelime, bakalım. Teftiş ve güvenliği sağlamak amacıyla dolaşan polis veya jandarma ekibi.
Devriye. Devriye.
Devriye doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Üstünde düzeltmeler yapılan temize çekilmemiş yazı taslağı.
Karalama.
Karalama doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz hala. Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz. Yapım eki almış. Hayırlısı olsun. Bakalım. Yeterli veya tam olmama hali.
Eksiklik.
Eksiklik doğru cevap. dokuz harflilere geçtik. Bir ikileme soruyoruz. Kendisi sıfat olur. Bakalım. Hiçbir yeri düzgün olmayan, çirkin bir biçim alan, çarpık çurpuk.
Eciş bücüş.
Eciş bücüş doğru cevap. dokuz harfli yine tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Bir işin, bir sorunun karışık ve güç bir hale gelmesi
Sarpa sarma değil gibi.
gibi bir şey ama tek kelime.
Yani tek kelime. Karışık bir bir harf alabilir miyim?
Alalım bir tane. L.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. L.
Dallanmak.
Buyurun.
Dallanmak.
Dallanmak doğru cevap. on harflilere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Suç bilimiyle uğraşan kimse.
Kriminolojist mi oluyor? Kriminolog.
Kriminolog doğru cevap.
Jist olmadı biraz. <laughs>
Uzun kalıyor. on harfli ve son istediğimiz cevap iki kelime mastarla bitiyor. Berk Bey bakalım Berk Bey bizimle hafta finaline geliyor mu? Gelsin bakalım soru. Bir olayın veya durumun başka bir olay veya durumla aynı zamana rastlaması.
Çakışmak olur.
Değil. İki kelime zaten.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir harf alabilir miyim? Denk gelmek.
E, bu. Denk gelmek doğru cevap.
Vallahi inanılır gibi değil bir sonuç Berk Bey. Gerçekten mırın kırın ettiniz. Yok işte Burak Bey salladı da bir şeyler de.
Yani şans diyelim. Biraz güzel geldi benim için.
Bu sezonun en yüksek ikinci puanını aldınız. Yani ikinci kez en yüksek puan olarak dokuz bin beş yüz alınıyor. Nazan Hanım almıştı bir de. Bu sezon boyunca alınan en yüksek puan şu an dokuz bin beş yüz. Biz teşekkür ederiz. Ee, gayet iyi yarıştınız.
Ya heyecan da var biraz ama güzel oldu, evet.
Evet evet, çatır çatır bildiniz beyefendi, daha ne olsun.
<laughs>
Ha, <laughs> yani daha üç tane harf aldınız, onu da lütfen aldınız. Yani o da bize ayıp olmasın diye alındı neredeyse. Harika yarıştınız gerçekten. Beraber hafta finaline gidiyoruz ama elimiz boş gitmiyor. Size bir de kitap armağanımız var.
Teşekkür ederim.
Harika dört yarışmacımız vardı. Onları da bir alkışlayalım lütfen. Onlar